Bakın Avrupa özgür bir kıta değil. Bak kendi ordusunu bile Amerika kurdurmadı. Şimdi mecburen bakın NATO'ya onları mahkum etti. Yaşlılıktan ölmüş bir kıta. Afrikalılar, Orta Doğular Avrupa'ya gitmek istiyorlar çünkü orada çok ihtiyaç var. Ama Avrupa bir yandan da ırkçı olduğu için taze kan istemiyor. Kendi sonunu kendisi getiriyor. Mesela Güney Kore ve Japonya hemen hemen Amerika Birleşik Devletleri'nin sömürgeleridir. Peki Kuzey Kore açlıktan kırılıyorlar. Adamların nükleer silahı var. E çünkü Kuzey Kore diye bir devlet de yok aslında. O da Çin'in bir sömürgesi. Çin Amerika'ya karşı yapacağı tehditleri Kuzey Kore üzerinden yapıyor. Çin Amerika'ya ayağını koymuş durumda. Amerika'nın içine bile. Nasıl? Amerika Birleşik Devletleri'nde şu anda yanlış bilmiyorsam bir buçuk trilyon dolar yatırımı var Çin'in. Bu şu demektir. Bir ülkenin içinde senin kendi ekonomik çıkarın varsa o ülkeyi sallayabilirsin. Ya bu dünya nasıl bir yer? Yani Rusya'sı var, Amerika'sı var, o ona e, saldırdı, o öbürüne ambargo uyguluyor, işte seni yakacağım dedi, efendim insan içine çıkarmayacağız dedi. Avrupalılar, zavallılar arada kaldılar. E, bir de Çin var. Dünyada ne oluyor? Nereye gidiyoruz? Gelecek gerçekten tehlikeli bir şey mi? Yani dünya birbirine giriyor mu? Bir dünya savaşı mı var? Başladı mı? Başlıyor mu? Başlayacak mı? Nasıl olacak? Nasıl bitecek? Bunlar tabii sorulan konular. E şimdi ben de kendi bilgim, kendi görgüm, tecrübem ışığında bir takım fikirlerimi paylaşmak isterim. Şimdi birincisi söylemek istediğim şey şu. Dünyaya ne olursa olsun sen kendine ne olduğuna bak. Şimdi biz bunları konuşuyoruz. Efendim Rusya'nın derdi beni gerdi. Vallahi senin derdin seni germeli. Rusya ikincildir. Efendim Amerika'nın başına şu geldi çok iyi, şu gitti çok kötü. Bakın bunları konuşuyoruz. Yani sağcısı, solcusu, golcüsü herkes bu mevzularla ilgili konuşuyor. Bir, her şeyde olduğu gibi bilmeden konuşuyoruz. İki, onu konuşmanın sana bir faydası yok. Onlar evet yani dış politika uzmanları şunlar bunlar konuşur. Bilerek konuşur. Bakın dedikoduyla bilgi aynı şey değil. Onu vurgulamak için söylüyorum. Tabii ki e, bilenler, merak edenler, ilgi duyanlar bunu tartışacaklar. Şimdi ben dünyaya bakınca aslında dört tane e, büyük güç görüyoruz. Birincisi Amerika Birleşik Devletleri. Ne zamandan beri güç? Yani dünya siyasetinde aktör olarak ortaya çıkması İkinci Dünya Savaşı sonrası. bin dokuz yüz kırk beş. Rusya, Sovyetler Birliği'nden beri, e, tabii Çarlık döneminden de öyle ama asıl Sovyetler Birliği bin dokuz yüz on yediden beri öyle bir devlet. doksan birde bir e, belini kırdılar, çöktü sistem. Sonra yeniden kendileri Putin'in e, liderliğinde ayağa kalkmaya çalışıyorlar. Üçüncüsü Çin. Çin çok ilginç. Çin e, daha yüz elli yıl evvel bir sömürgeydi. İngilizlerin bir yandan, Japonların bir yandan.
Tırtıklamaya çalıştığı, üzerine çökmeye çalıştığı bir e, kıta devletiydi. Şimdi Çin dünyada Amerika Birleşik Devletleri'ni pek çok alanda geride bırakan ve herkesin Rusya'nın Ukrayna işgalinden sonra kritik bir Pasifik'te hareket beklediği, işte Tayvan olur, başka adalar olur, Amerika'ya karşı bir harekete geçmesini beklediği, ekonomiden tutun istihbarata kadar, askeriyeden tutun bilim ve araştırmaya kadar pek çok alanda gerçekten katlanarak giden bir devlet. Ve elini ayağını her tarafa şu anda uzatmaya başladı. E, Avrupa Birliği diyorsunuz. Avrupa Birliği'nin aslında iki öncülü var. Yani Avrupa Birliği dediğinizin dedesi, kendilerini yamadıkları, bağladıkları yer Roma İmparatorluğu'dur birincisi. İkincisi de Napolyon e, Avrupa'sıdır. Napolyon biliyorsunuz Avrupa'nın hemen hemen tamamını e, işgal etmişti. Dolayısıyla onların kafasındaki birlik de aslında biraz farklı bir birlik anlayışı. yirmi sekiz yirmi dokuz tane devlet var ama herkes biliyor ki bu devletlerden ziyade arkada beyin olan Almanya, hem ekonomi olarak hem stratejik olarak Almanya aslında hepsini idare ediyor. Bir de Avrupa Birliği'nin borazancı başı var. O da Fransa. Almanya arkadan dürtükler onu, Fransa bağırır. Ee, Almanya'nın söyleyemeyeceği, çünkü Almanya Hitler döneminden itibaren sessiz kalmayı tercih ediyor. Alttan alta gitmeyi tercih ediyor. Çok öyle davul zurnayla iş yapmaz. Davulculuk, zurnacılık genelde Fransa'ya yaptırdıkları iştir. Ee, şimdi bu dört güç kendi aralarındaki ilişki dünya düzeni dediğimiz şeyi belirliyor. Açıkça söyleyelim. Biz dünya düzeni belirleyen bir devlet değiliz. Olmamız gerekir ama kırk fırın ekmek yememiz lazım. Eğitimden tutun bilime kadar, hukuktan tutun hayata bakış açımıza kadar gerçekten pek çok şeyi düzeltmemiz lazım. Onu bizim kendimiz için yapmamız lazım. Yani illa dünyada ismimiz duyulsun diye değil. Öyle bir gösterişçilik, öyle bir el ne der, bey ne der hikayesi dünyada tutmaz. Sizin e, ekmeğiniz ne kadarsa köfteniz o kadardır. İstediğiniz kadar balon uçurun, istediğiniz kadar efendim bir Türk dünyaya bedeldir deyin. İş sonunda geliyor ne kadar neyi etkilediğinize bağlı kalıyor. Etkiniz de açıkçası donanımınızla ilgili bir şey. Aynen insanlar gibi. Şimdi ben genelde derslerde dünyada dört çeşit güç olayını şöyle anlatıyorum. Bir Ferrari araba var. İşte bu Amerika Birleşik Devletleri, Çin. Ondan daha az parlak olan arabalar var. Mercedes diyelim. Bir de Mercedes var. Mercedes hangi devletler olabilir? İşte Avrupa Birliği veya Almanya diyelim, İngiltere diyelim olabilir. Bir e, Ford var. İşte Türkiye o grupta. Bir de Marabalar var. Hacı Muratlar var. Onlar zaten kimse ismini anmıyor. Yani dünyada öyle iki yüz küsür devlet var ama iki yüz küsür devlet de öyle anılan devletler değil. Mesela Orta Doğu sorunu olunca veya Rusya Ukrayna'yı işgal edince kimse gidip Mozambik'in fikri ne var diye merak etmiyor.
Değil mi? Kimse gidip onlara mikrofon tutmuyor. Kimlerin fikri merak ediliyor? Bu dört devletin. Bir de bölgede olan bizim gibi çok önemli aktörler var. Bölgesel aktörler. Türkiye, Ford gibi olan adamlar, devletler bölgesel aktör. Ferrari küresel aktör. Hem oyunları belirliyor. O oyun nasıl oynanacak? Bunlar süper güç. Kuralları da onlar koyuyorlar. Oyunu da onlar oynuyorlar. Kim oyuna girecek, kim oyundan çıkacak ona karar veriyorlar. Mercedes devletler oyunun çok önemli oyuncuları. Bazı kuralları koyabiliyorlar, her kuralı koyamıyorlar. Ford Focus'cular bizim gibi, bunlar bölgelerinde söz sahibi. Bölgelerinde onların olmadığı herhangi bir oyun oynanamıyor ama kendi bölgeleri ötesindeki etkinlikleri daha zayıf. E bir de marabalar, marabalardan bahsetmiyoruz zaten ama diğer ülkeler kimse fikrini bile merak etmiyor. Şimdi böyle bir yapıya baktığınız zaman diyeceksiniz ki ya bu güç denen şey neymiş abi ya? Aslında üç tane güç var biliyor musunuz? Her ülkenin, aslında her kişinin de. Nedir o? Bilmek, üretmek, yönetmek. Bu kadar. Bilmek, eğitim, araştırma, teknoloji, bilim. Bunlarda ne durumdasın? Şimdi bu dört büyük güç bahsettik ya, onlara bakalım. Amerika Birleşik Devletleri bilmede de, üretmede de, yönetmede de şu anda gerçekten çok önemli bir konumda. Ama bu şu demek değil, İlelebet böyle olacak. Bazen buna çok kendimizi kaptırıyoruz. Yani diyoruz ki işte adamlar her yere gidiyorlar abicim, oraya müdahale ediyor, buraya işte uçak gemisi gönderiyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. O kadar da değil. Bakın Amerika Birleşik Devletleri Afganistan'dan çekildi. Bir nevi Çin'e bıraktı. Afganistan'dan batılı bir güç kolay kolay çekilmez. Neden? Çünkü e, Rusya'nın da Çin'in de Hint Okyanusu'na, yani uluslararası enerji taşıma hatlarına, stratejik hatlara ulaşmasını istemez. Orası bir karakoldu. Afganistan işgali tamamen öyle Taliban'la bilmem neyle alakası yok. Ondan da arkasında Amerika vardır zaten. Yani Selefi hareketleri İngiltere ve Amerika icat eder ve destekler. IŞİD'in de arkasında onlar vardır. Nerede bir Selefi hareket görürseniz bilin ki onun arkasından bunlar çıkar. Şimdi bizim kafa tekli çalışıyor. sıfır bir. Efendim e, Selefi adamlar e, İslamcı, işte hilafet kurmaya çalışıyorlar. İşte efendim güya şer'i düzen getirmeye. E, bunun Amerika ile ne alakası var? Heh, işte zaten sen böyle düşünesin diye onlara da bu ideoloji yamanıyor. Arkadaşlar, e, dünyayı anlamak istiyorsanız asimetrik düşünmeyi öğreneceksiniz. Yani pek çok devlet kendi, hatta kendine küfreden grupları bile destekler. Örnek verelim, İsrail dünyadaki antisemit literatürü destekler. Niye? O ne kadar karşıdan kendisine bir saldırı gelirse onu bahane edip daha büyük oyunlar oynayabilir. Menfaatini çoğaltır ve istediği yöne doğru yönlendirir. Yani düşmanını da belirleyebilmek gerçek güçtür.
Düşmanınızı da belirleyebiliyorsanız, onun da gideceği yönü siz belirleyebiliyorsanız gerçekten büyük güç olursunuz. Aslında ondan anlaşılır. Dostunuzu nereye sevk ettiğiniz değildir. Düşmanınızı nereye doğru ilerlettiğinizdir. Şimdi bu konularda Amerika gerçekten çok üst seviyede. Ama bu e, düşmediği anlamına gelmez. Afganistan'ı terk etmesi düştüğünün bir göstergesidir. Ukrayna'yı feda etmesi o da düştüğünün bir göstergesi. Neden? Çünkü Amerika şu anda bence Çin meselesini çok daha öne alıyor. Hatta Rusya'nın kendi e, sınırları ötesine bu kadar genişlemesini, yani gücünü yaymasını teşvik edebilir. Niçin? Çin'le yapacağı bir ittifakta Çin'in o kadar kuvvetli bir yardımcısı olamasın diye. Bunlar hep hesap içinde olan şeylerdir. Bizim aklımıza gelmeyen onun aklına gelir. Çünkü şeytanlık genelde siyasettedir. Hele hele büyük devlet siyasetleri tamamen bunun üzerinedir. Peki Çin nasıl? Çin araştırma geliştirmeden tutun, ekonomiye, milli gelire, üretime kadar bu üç sahada bilmek, üretmek, yönetmek Amerika'yı geçti geçiyor dünya çapında. O da çok önemli. Çin tek elden bir siyasi rejim, aynen Putin gibi kodumu oturtturuyor. Ülkede hiçbir hak hukuk yok. Hatta insanların biliyorsun şu anda sosyal medyaları takip ediliyor. Onlara güya vatandaşlık puanları veriliyor. O da işte onların işe girmesinde şurada burada. Yani yolda yürüyüşünü bile yaya geçidinden doğru mu geçtin, geçmedin mi? Onu bile takip eder hale geldi. Çin de bu noktada Amerika ile hemen hemen başa baş noktaya geldi. Fakat Amerika Birleşik Devletleri'nin yıllık geliri yirmi trilyon dolar geçen sene. Çin'inki on beş trilyon dolar. Üretimde hala eksiği var çünkü Amerika Birleşik Devletleri tabii ondan çok daha önce sömürgeciliğe başlamış. Pek çok ülkeyi kontrol altında tutuyor. Özellikle Avrupa'yı. Bakın Avrupa özgür bir kıta değil. Bak kendi ordusunu bile Amerika kurdurmadı. <laughs> Onlar ordu kurmak istiyorlardı, Avrupa ordusu. Bundan bir yaklaşık on beş yirmi sene önce konuşuluyordu. Şimdi mecburen bakın NATO'ya onları mahkum etti. NATO deyip duruyor. Değil mi? Ukrayna meselesinde mesela ne dedi? Ee, biz NATO üyelerine dokunursa Rusya'ya cevap veririz, yoksa vermiyoruz. E ne yapacaksın? İşte biz onlara uygu, bir takım yaptırımlar uygulayacağız. E yaptırım dediğini İran'a da uyguluyorsun. yetmiş dokuz seksenden beri. E İran yıkıldı mı? Yıkılmadı. Rejim yıkıldı mı? Yıkılmadı. Evet, çok sorunları var ama Orta Doğu'da bile kendi sınırlarının ötesinde etkisi var. Şimdi Rusya gibi çok daha kuvvetli, çok daha geleneği olan bir devletin hemen öyle baş eğmesi düşünülemez. Dolayısıyla Amerika Avrupa'yı İkinci Dünya Savaşı'nda Bir nevi kendi kontrolü altına aldı. Manda diye bir şey var ya, mandacılık, hani bizim Kurtuluş Savaşı'nda da İngilizlere mi bağlanalım, Amerikalılar mı bizi yönetsin, bizden adam olmaz, bunlar adamdır, gelsinler bizi. Bu Kurtuluş Savaşı'nın önder kadrosu içinde bile bunları savunanlar vardı. Biz bunu bir rivayet olarak söylemiyoruz. Belgeleri var. Amerikan basınına yapılmış da Erzurum Kongresi sırasında beyanatlar var. Amerikan mandacılığını savunan insanlar var. O meşhur insanlar arasında. Dolayısıyla Avrupa'da Amerika'nın bir mandası olarak devam etti. Almanya birleşene kadar. Almanya'nın birleşmesi işleri biraz değiştirdi. Ve Amerika gitgide artık dışarıda bu kadar çok yerde gücünü sürekli muhafaza etme, o çünkü büyük bir masraf ve sürekli alarm halinde olma noktasında eskisi kadar kuvvetli değil. Şimdi Almanya'nın yaptığı tabii o da dünya siyaseti açısından akıllıca bir şey. Ne yapıyor? Ne Amerika'yı ürküteyim, ne Avrupa'nın doğusunu tehdit eden Rusya'yı irkilteyim. Onunla uğraşıyor. Dolayısıyla Almanya burada bir nevi hem Amerika tarafından kullanılıyor hem de Amerika'yı kullanıyor. Çünkü Avrupa'yı ne Rusya'ya ne de Çin'in giderek yaklaşan tehdidine karşı tek başına koruması mümkün değil. Ama bu arada işte hepimizin unuttuğu, çünkü güçleri biz olduklarından her zaman daha yüksek görürüz. Ha bunlar yenilmez. E vallahi Osmanlı hakkında da o deniliyordu yani. Osmanlı nasıl parçalanır yani? Parçalanamaz. Hangi yıl deniliyordu? bin dokuz yüzlerde deniliyordu başında. yirmi sene sonra Osmanlı yıkıldı. Yani hep söylerim, büyük devletlerin göçüşü büyük olur ama ağır olur. Öyle ancak gören gözler fark eder. Mesela bir binanın ancak temeline gidip temelde çatlayan kolonları görürsen, ha diyor bu bina sıkıntılı diyor veya değil diyor. Dolayısıyla temellerde ne olup ne bittiğini bilen adam o gücün nereye doğru gittiğini de bilir. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri temellerinde çatlaklar olan bir yer. Ne zamandan beri? altmışlardan beri. Özellikle Vietnam Savaşı'ndan sonra hem psikolojik anlamda artık insanlar öyle savaşa falan gitmek istemiyorlar. Ne dinle sevk edebilirsin ne de işte efendim demokratik değerler falan uyduruk hikayeler. Onlar artık herkesin karnı tok. Çünkü şu anda oluşturulan toplum Batı'da haz toplumu. Yani bana kimse dokunmasın kardeşim, ben istediğim e, alemi yapayım. Dolayısıyla işte uyuşturucu ondan artıyor, insanların evlilikten kaçması, insanların yalnız yaşaması, e, sürekli bir maddiyat ve lüks e, merakı, bunlar gitgide artıyor. Bunları sen orduya alamazsın. Orduya girseler kaçarlar. Ölümden korkarlar. Ancak ölümü aşan bir ideali olan insan ölüme gidebilir, orduya katılabilir. Dolayısıyla bu batıda bu enerji aslında müthiş derecede düştü.
Müthiş derecede düştü. Ee, ama Rusya'da yüksek, Çin'de çok yüksek. Yani toplumsal enerjiye bakmak lazım. Her şey öyle para pul efendim kaç tane silahı var. O değil. Kimse öyle bir günde savaşa girmez. Hazırlıkla yapar. Savaşın da pek çok türü var. Şimdi bu noktadan baktığımız zaman Çin'in e, önce Pasifik kendi kıyıları içinde, yani Japonya, Tayvan, yine e, Filipinler güneyine doğru ki buraların hepsinde Amerikan üsleri var. Mesela Güney Kore ve Japonya hemen hemen Amerika Birleşik Devletleri'nin sömürgeleridir. Bunu da bilelim. Yani ekonomileri Amerikan ekonomisini beslemek üzere kurgulanmıştır. Mesela Güney Kore'deki halkın neredeyse yüzde altmışı Hristiyandır. Tamamen Amerikan işgali sonrası oldu bu. bin dokuz yüz elli ikiden sonra. Bizimle maalesef asker gönderip hani Amerika bizi sevsin, Sovyetlere karşı bizi korusun diye bir sürü insanımızı şehit verdiğimiz, benim de amcam Kore gazidir rahmetli. Ne işim var orada, değil mi? Ee, Kore'de. Amerika'nın menfaatlerini müdafaa için oradasın. Türkiye ile bir alakası yok. Ee, dolayısıyla mesela o Kore o savaşla sömürgeleştirildi. Peki Kuzey Kore, adamların nükleer silahı var ya. Yani küçücük bir devlet. Yani açlıktan kırılıyorlar. Adamların nükleer silahı var. E çünkü Kuzey Kore diye bir devlet de yok aslında. O da Çin'in bir sömürgesi. Çin Amerika'ya karşı yapacağı tehditleri, operasyonları Kuzey Kore üzerinden yapıyor. Dolayısıyla olaylara böyle baktığımız zaman bu devletler arasında bir kısmının yukarıya doğru çıkarken bir kısmının aşağıya doğru ivmelendiğini görüyoruz. Çin tabii şu anda çok ileride. Ama Çin'in de kendi handikapları var. Ha şunu söyleyeyim. Çin Amerika'ya ayağını koymuş durumda. Amerika'nın içine bile. Nasıl? Ee, Amerika Birleşik Devletleri'nde şu anda yanlış bilmiyorsam bir buçuk trilyon dolar yatırımı var Çin'in. Yani sermaye piyasalarında, şirketlerde yatırımları var. Bu şu demektir. Bir ülkenin içinde senin kendi ekonomik çıkarın varsa o ülkeyi sallayabilirsin. Putin'in Avrupa'ya enerji üzerinden yaptığı operasyon gibidir. Yani onların yumuşak karnını tutmuş oluyorsun. Herhangi bir stratejik siyasi bir sıkıntıda oradan vurursun. Şimdi Çin bu konuları çok iyi biliyor ve çok e, planlı gidiyor. Senelerdir öyle gidiyor. Yani mesela Çin'in de Amerika'ya, Avrupa'ya çok e, talebe göndermişliği var. Ama dünyada yurt dışına en çok talebe gönderen Osmanlı ve Türkiye Cumhuriyeti'dir. Yani sayılabilir Batı'ya. Ama bizim öyle bir etkimiz yok. Niye? Abiciğim biz ne yaptığımızı bilmiyoruz ki.
<laughs> Yönünü yolunu bilmiyorsun. O adamı gönderiyorsun, adam orada e, devlet bursuyla okuyor. Ondan sonra orada nasıl kalırım, nasıl kaçarım? Onlarla uğraşıyor. Bir bakıyorsun doktora yaptığını sandığın adam, devlet bursunu alarak yap, yapan adam. E, ben Amerika'da gördüm, araba satıyordu. E, kendi evi, evini falan almıştı. Adamın hiç tabii şeyle alakası yok. Çin, Rusya bunlar öyle talebe göndermez. Bunlar her talebi bir görev verirler. O alanda gideceksin, en ileri teknolojiler alacaksın, hatta sanayi casusluğu yapacaksın. Onu buraya getireceksin. Çin'e getireceksin. Mutlaka buraya döneceksin. E, dolayısıyla orada başka bir hedef var, yani ortak bir hedef var. Bizde biraz bu sıkıntılı. Çin dolayısıyla odaklı gidiyor. Pasifik'ten başlayarak daha sonra Asya'da, şu anda Pakistan'ı çok büyük bir etki altına almış durumda. Afganistan da şimdi kucağına geldi. Orta Doğu'ya da sarkmaya çalışıyor. İşte bu yeni e, yol ve kuşak projesi diye bir şey var. Limanlar yapıyor. Güya kendi parasını veriyor. İşte Yunanistan'da yapıyor, Orta Doğu ülkelerinde yapıyor. Aslında bunların hepsi herkes de biliyor ki belli yerleri tutabilmek için, Orta Doğu'ya da adım atabilmek için. Çünkü Orta Doğu'ya adım atmadığı müddetçe Çin küresel bir güç olamaz. Enerji de burada, Batı ile komşuluk da burada. Yani Batı'ya eğer etki edeceksen bu komşuluğun içinde, bu mahallenin içinde olman lazım. Dolayısıyla dünya aslında bu dördü içinde gidiyor. Nüfus yapısına baktığın zaman Çin'in nüfusu biliyorsun bir buçuk milyar kadar. Genelde ortalama bir yaşlılık düzeyi var. Avrupa morlaşmış durumda. Neredeyse yaşlılıktan ölmüş bir kıta. Oradan bir numara çıkmaz. Bu da çok önemli bir şeydir. O yüzden insanlar Avrupa'ya gidiyorlar. Genç olan nüfuslu Afrikalılar, Orta Doğular Avrupa'ya gitmek istiyorlar. Çünkü orada çok ihtiyaç var. Yiyen çok, üreten yok. Hep yaşlı, yiyen demektir. Emeklisi bilmem neyi. Ama Avrupa bir yandan da ırkçı olduğu için taze kan istemiyor. Kendi sonunu kendisi getiriyor. Ama Amerika Birleşik Devletleri öyle değil. Amerika Birleşik Devletleri hala çok göçmen alıyor. Çünkü bunun farkında. Onun nüfusu da giderek yaşlanıyor. Nüfus açısından da baktığınız zaman başka bir şey görüyorsunuz. Çin bunların aslında yine bu güçlerin içinde en genç olanlarından birisi Amerika Birleşik Devletleri ile beraber. Ama Rusya ve Avrupa oldukça e, yaşlı kalıyor. Dolayısıyla istikbale böyle bakılır. yirmi sene sonra askere götürecek adam bulamaz, kendini feda edecek genç bulamaz. Hayatının en verimli çağlarını ülkesi için, toplumu için çalışarak geçirecek enerjik insanlar bulamaz. Bunlar çok önemli şeylerdir. Siyasetin asıl temelleri bunlardır. Toplumun ne olduğu, insanların ne istediği, devletin toplumu nasıl ikna edebildiği yol ve yön konusunda. Dolayısıyla dünya böyle. Gördüğüm kadarıyla eksik, fazla. Ama ben yine lafı kendimize getireceğim. Abicim dünya böyle de bir de senin dünyan var. Yani batsın bu dünya diyerek tabii Orhan Baba'yı da buradan analım. Vallahi bu dünya batmasın.
E, dünya duracak. E, biz de e, açıkçası kendimizi batırmayalım. Peki kendimizi nasıl batırmayız? Söylediğim o üç güç unsurunda çok atılım yapmamız lazım. Neydi onlar? Bilmek, üretmek, yönetmek. Dolayısıyla eğer Türkiye bu kargaşanın içindeki geldiği açık, çok yaklaştığı açık, küresel bir kargaşa başlamış durumda. Eğer bu kargaşanın içinde bir oraya bir buraya sallanmak istemiyorsa açıkçası insanını, toplumunu, ülkesini bu üç noktada çok kuvvetli yapması lazım. Bilmede eğitim, teknoloji, bilim çok büyük öncelik vermemiz lazım. Üretmede, her şeyi üretmede ama sanattan tut, sanayi, yüksek teknoloji üretimine kadar ve yönetmede, yani hukuk üzerinden insanlara güven vererek, insanları bu ülkeye her türlü fedakarca çalışma azmini aşılayarak, onları mutlu ederek. Büyüme yolu her zaman var Türkiye'nin. Türkiye'nin aslında penceresi her zaman açık. Çünkü ne zaman büyük güçler harekete geçtiyse bu gibi oyuncular, bu gibi aktörler, yani orta dereceli aktörler güç kazanma kapıları açılıyor. Yeter ki biz kendimiz olalım, kendimizi bilelim ve geleceğimizi kendi ellerimizle kuralım e, diyorum. Görüşmek üzere.